Merhabalar arkadaşlar, ben matematik ve geometri öğretmeniniz Talha Ünlü. Ee, kümeler testinin üçüncüsüyle beraberiz. Kümeler ve kartezyen çarpım sonbahar ödev föyümüzü devam ediyoruz. Birinci sorumuz vitrin, vitrin kelimesinin harfleri liste yöntemiyle gösterilecekmiş. Hangileri doğrudur diyor. Böyle bir gösterim olur mu ya? İ'yi iki kere yazabilir miyim? Yazamam. Ama bu tamam. Bu da tamam. Bunlarda sıkıntı yoktur diyebilirim. Çünkü bir kere yazılır kümede bir eleman. Kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde sesli harfler birlikte bulunur? Seslileri siliyordum hatırlayın. dört tane eleman var. Bunların alt küme sayısı iki üzeri dört, on altı. İşte bu on altı kümeye A, E'yi, A, E'yi, A, E'yi atarsam ben cevabı bulmuş oluyorum. on altı tanedir diyorum. A ve B birer küme olmak üzere kesişimleri boş küme değilmiş. Birleşimin eleman sayısı en çok kaçtır? Şimdi o zaman e, kesişime ne kadar az eleman yazarsam birleşim o kadar fazla olur. Bir tane yazarsam tamam. O zaman buraya on bir kalıyor çünkü on ikiye tamamlaması için. Buraya da altı kalıyor yediye tamamlaması için. A birleşim B'nin eleman sayısı on bir, bir, altı topladığım zaman on sekiz yapacak. Üçüncü sorumuz Ceyhan gelecek. Dördüncü sorumuza baktık. B fark A kesişim C işleminin sonucu hangisidir diyor. A kümesini yazalım bakalım. ikinin katının bir fazlası ve doğal sayı. Mesela N'e sıfır dediğimde bir geldi. bir dediğimde e, üç geldi. bir, üç, beş, yedi böyle tek sayılar olarak gidiyor ve sonsuz bir küme arkadaşlar. Sonu yok. X sayısı on sekizin bölenleri yazalım on sekizin bölenlerini. bir, iki, e, doğal sayı bölenlerini yazıyorum bu arada. Burada böyle demiş çünkü. üç, e, altı, dokuz ve on sekiz diyebilirim. Başka yoktur. C kümesi e, üç K diyor. Yani üçün katları doğal sayı olarak sıfırdan başladı. K'ya sıfır dedikten sonra bir, e, bir değil pardon, K'ya bir dedikten sonra üç, altı, dokuz. Bu da sonsuz bir küme. Şimdi B fark A. B'nin A'dan farkı. B'nin B kümesi on sekizin bölenleri on sekizin bölenlerinin A kümesinden farkı. A kümesi tek sayılar değil mi? O zaman tek olanları çıkartalım. Gitti, gitti. Ondan sonra gitti. Ee, B fark A kümesi iki, altı ve on sekizden oluştu. B fark A'nın C ile kesişimi. Bununla kesişimi. C üçe bölünenlerde, o zaman burada üçe bölünenlere bakıvereceğim. Cevabım çıkacak. altı ve on sekiz gelecektir. Cevabım Denizli şıkkı diyorum. Beşinci sorumuza geldik. A bir kümedir. Eşitliğini sağlayan kaç farklı A kümesi yazılabilir? Şimdi birleşimleri bu kümeymiş. E bir iki zaten buradan gelmiş. Demek ki üç, beş, dokuz mutlaka A'da bulunacak diyebilirim. üç, beş, dokuz burada bulunacak. Çünkü olmazsa olmaz. Ama ekstra olarak elemanlar da bulunabilir mi? Bulunabilir. Ama buradaki elemanlar bir iki olması lazım. Çünkü atıyorum on beş bulunsa burada birleşime girmesi gerekiyordu. O yüzden burası bir ve iki olabilir. Ama bir ikinin hepsi olacak veya işte biri olacak, iki olacak diyemiyorum. Yani bir ikiden alt kümeleri, boş kümede dahil alt kümeleri olabilir. Buradan iki tane eleman olduğu için iki üzeri ikiden dört tane alt kümesi vardır ve bu alt kümelerin hepsini yazabilirim ben buraya. Altıncı sorumuza geldik. İşleminin sonucu hangisidir diyor. A fark B. A'nın B'den farkı olan kümeyi yazalım. Öncelikle A fark B'yi yazıyorum bakın. Ee, bir olur mu? Evet. iki olur mu? Olur. bir iki parantezli bir iki olur mu? Olur. üç ortak olduğu için olmaz. Burada kapattım. Bu A fark B. Kesişim B. Allah'ım. Bununla B'nin kesişimi yine B, kesişimi B ile bunun ee, var mıdır ya? Yoktur değil mi? Çünkü B, B ile ortak elemanları var mı bu kümenin? bir var mı? Yok. iki var mı? bir iki var mı? Yok. O zaman burası boş küme. Yani şurası boş kümeymiş. Boş küme ile birleşim B fark A. B'nin A'dan farkına bakacağım. Yani boş küme ile bir kümenin birleşimi zaten o kümedir. Yani direkt B fark A'ya baksam yeterli. B'nin A'dan farkı üç dışındakilerin hepsi arkadaşlar B'nin A'dan farkıdır. Yani iki, üç ve bir üçlü parantezli cevabım olacaktır. altı Adana geldi. Bu ne ne? A B C birer küme, yukarıdaki boyalı bölgeyi ifade eden küme hangisidir diyor. Yukarıdaki boyalı bölgeyi ifade eden küme hangisidir diyor. Şimdi yukarıdaki boyalı bölge şuradaki kısmı istiyorum ben. B kesişim C olur mu? B kesişim, yani şıklardan gitmeye çalışalım. Bu tip sorularda B kesişim C. B ile C'nin kesişimi, C kümesi mavi olan. O zaman şurası değil midir B kesişim C? E, o zaman gitti bu. Adana gitti. Sileyim tekrar arkadaşlarım burayı. A birleşim B'nin C'den farkı. A birleşim B, A şöyle A, hatta şöyle A'yı alacağım. Doğru mu? A'yı alacağım şu şekilde. Ondan sonra B'yi alacağım. Bakın sarıyla gösterdiğim kısım A birleşim B'nin tamamı. C'den farkı buranın C'yi çıkartmam lazım. Yani turuncu kısmı, yani şurayı çıkartmam lazım. E burayı çıkartırsam bir sürü yer kalıyor. En basitinden şuralar kalıyor. O yüzden bu da değildir doğru cevabım diyorum.
Ee, B şıkkı da elendi. B kesişim C. B kesişim C'yi tekrar yazalım. B kesişim C. Bakın B kesişim C burasıydı. Buranın A'dan farkı demiş bize. Evet, A kümesinin sınırlarını buradan çıkartırsam, burayı çıkartırsam bakın elimde sadece bu kısım kalacaktır. O yüzden cevabım Ceyhan diyorum. Bu tip sorularda böyle gitmek mantıklı. Evet, B kartezyeni A kümesini kartezyen düzlemde gösterecekmişiz. B kümesini yazalım. bir e, olacak, iki olacak, üç olmayacak. Çünkü üç dahil değil. A kümesi x çift sayı iki ile beş arasında iki, üç olmayacak, çift olduğu için dört olacak. Başka da olmayacak. A, B kartezyeni ilk küme ne? B. O zaman bir, iki nereden olacak? X ekseninden. X ekseninden bir ikiyi alacağım. Bak x ekseninden bir iki, x ekseninden bir iki. Aşağıda da x ekseninden bir iki alınmış. Ondan sonra A'da iki dört, iki dört de nereden alınacak? Y ekseninden. Bak dört alınmış burası bir kere. iki dört alınmamış ki bunlarda. Tamam, iki dört ve bir iki alınmış. Ee, şöyle baktığımızda bakın bunlar aynı gibi geliyor ama B kümesi ilk küme olacak. A kümesi olmayacak. Cevabım Denizli diyebiliyorum bu şekilde dediğimizde e, dokuzuncu sorumuza geliyoruz arkadaşlar. dokuzuncu sorumuz ne diyor bize? Başlayalım. Biraz küçültelim dokuzuncu sorumuzu çözerken. Hı, boş yerimiz kalsın. Hamza, Yusuf ve Süha'dan her biri aşağıda gösterilen e, derece kürsüsünün birer basamağına çıkacaklardır. Hamza, Yusuf ve Süha'nın tüm sıralanışlarının kümesi E'dir. E kümesini yazalım. Tüm sıralanışları yazacağız şimdi. Mesela birinci, ikinci, üçüncü diyor ya. Birinci dedim, ikinci dedim, üçüncü dedim. Hop hop hop. E, şimdi Hamza'yı başa aldım. Hamza, Yusuf, Süha olabilir. Hamza başta olup Süha, e, Yusuf olabilir. Yusuf birinci olsun. Hamza, Süha burada. Yusuf birinci, Süha, Hamza burada. Ondan sonra Süha birinci olsun. Hamza ve Yusuf dedim. Süha birinci, Yusuf ve Hamza dedik. Şimdi geliyorum, bu benim e, E kümemi oluşturuyormuş. Bu benim E kümemmiş. E kümesiymiş burası. Ben bu E kümesinde e, ne yapacağım? Ben bu E kümesinde şöyle gösterelim. Heh. Eleman sayısı altı mı? Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane elemanı var. A kesişimde A B'ye bakacağım şimdi. Hamza birincilik kürsüsünde olacak şekilde tüm sıralanışların kümesi A. Hamza birinci olacak. Yani turuncuyla A kümesini gösteriyor. Şu mu? Şu benim A kümem. Süha ikincilik kürsüsünde olacak şekilde tüm sıralamaların kümesi B. Süha ikincilik. Yani ee, şöyle morları Kırmızı mı oluyor? Bordo. Bu da B kümesi. A kesişim B bir midir? Evet, işte şudur A kesişim B. Şudur. O zaman birdir. A birleşim B'nin E ile kesişimi, yani A birleşim B, A birleşim B üçüdür değil mi? Yani şu maviyle gösterelim. A bu, B de bu. E'nin alt kümesi midir? Evet, çünkü E'nin içinde. Doğru cevabım bir, iki, üç gelecektir. Buraya geldim şimdi. Bir gruptaki Almanca, İngilizce bilenlerden e, en çok birini bilenlerin sayısı otuz iki. En çok bir ne demek? Ya sıfır ya bir. sıfır bilenler ve bir bilenler e, şöyle otuz iki kişiymiş. Bu grupta Almanca ve İngilizce bilenlerin sayısı da onmuş. E, yani iki tane bilenler değil mi? O zaman on. E başka da yok zaten. E, üç tane, üç dil yok çünkü burada. Hangisi bulunabilir? Gruptaki kişi sayısı çok rahat bulunabilir. İşte bunu toplarsam gruptaki kişi sayısını bulmuş olurum. İngilizce bilenlerin sayısı, yalnız Almanca bilen, bunları bulamazsın arkadaşım. on birinci soruya geldik. Ee, K kare, K kare ve K kesişim L kümesinin eleman sayısı kaçtır diyor. Şimdi K kare ne demek? K kare şu demek arkadaşlar. K kartezyen K demek. Yani K'nın K ile kartezyen üç, üç, dokuz tane eleman böyle. iki, iki, ondan sonra iki, üç, ondan sonra iki x, üç için aynı şekilde üç, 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 iki, üç x. Ondan sonra x için aynı x iki, x üç ve x x. Bunlar benim K kare. K kartezyen L ise, K kartezyen L ise iki, üç, iki x, iki y, değil mi? üç x ya da üç üç sırayla başlayalım. üç üç, üç x, üç y. Ondan sonra x üç, x x ve x y. Bu da mavi ile çizdiğimde K kartezyen L'dir diyebilirim. Ben bunların kesişimini istiyorum. Ortak olan neler var bakalım bakalım bakalım. iki üçler bak ortak. iki x'ler ortak. Ondan sonra üç üçler ortak. üç x'ler ortak. X üçler ortak. X x'ler ortak. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ortak elemanımız vardır diyorum. Şu arada kalmış şıkkım. Kümeler testlerimiz de bu şekilde bitti arkadaşlar. Sayı kümeleri, ardışık sayılar, tek çift sayılarla devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.